3. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün sizlerle birlikte ve kankamla Dustrip oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer daha arkadaşlar bu sansür, bu sansür, sansür. Arkadaşlar şimdi beraber oyun oynayacağız. Ve beraber zorlu bölümlere gideceğiz ve bana tacizlik yapıyor. Hadi gel bakalım. Gidelim.
Yeşil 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 aç. Ya çöl değil ya, yeşil.
Çöl, çöl değil mi, yeşil mi? Tamam. Aç sen.
Gel.
Bakalım arkadaşlar, yeşil yeşil ormanlık bölgede yani nasıl, ne kadar fazla yaşayacağız?
Ayhan dedi ki Ege hadi gel video çekelim. Ben de kıramadım Ayhan'ı. Çekelim dedim. Bir video çekiyoruz şimdi. Nasıl geldiysek buraya.
Yani ben bunu birazcık ağlatmış olabilirim. Ona o neydi lan? Oyun şu an azıcık kasıyor arkadaşlar çünkü tam yüklenmiyor.
Haydi gel benim arabaya.
Ya bu araç niye yeşil? Ben bunu bir aha adam yaptım, al. Bak ben buna arabayı adam yaptım işte. Böyle adam.
Hadi gel.
Benzin var değil mi?
Arkadaşlar bu arada bu araç ücretli bir araç. Aldı. Ben de o alanlardan biriyim.
Ben alamadım. Bana garibanlık yapmış. Ben süreyim mi?
Tamam sen sür hadi, video senin.
Hop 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 hop. Bunu siz göremiyorsunuz ama arka görebiliyor. Hop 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 hop. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir dua okuyup geliyorum bir.
Aynen. Arkasından suyunu da döktük.
Bismillah. Hazır mı mı diye gidiyoruz.
Tamam mı diyorsun ya?
Evet arkadaşlar, karımla beraber basıyoruz gaza. Dönemedim gitti. Heh. Basalım.
Sen top.
Bana top.
Arkadaşlar bu araç fazla kayıyor ama çok hızlı. Haberiniz olsun.
Yani el freni çekmeden durmayın. El freni çek, azıcık uzaklaşsanız evde hemen el freni çekin. Bakın ev bulduk hemen bak. Arabam
R'ye bas, o kendi hızıyla götürür seni.
bak. Bıraktım, freni çektim. Hızlandım değil mi? Azıcık ilerleyelim. Araba biliyor.
Buraya çekmiştim yok.
Gel anam. Ha gel bakayım bakalım bir.
Şey,
Oğlum kim açıyor lan? Bende bir şey var, bekle, katana var. Kataniko.
ver onu. Ver onu bana. Ver.
Gelin lan. Vaç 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 vaç. Domu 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 domu. Doma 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 doma.
Oğlum bana niye vuruyor? Aa radyatör buldum.
Aa vallahi mı?
Vallahi.
Başka ne bulalım? Bu ne lan, fırça var. Şeyim var. Radyatörü tak. Hadi gidelim.
Evi kontrol ettim ya. Evde bakalım neler var. Hadi gel.
Yok ya, benzin menzin bulamadım. Fakir kaldık hani. Açız. Bu ne? Ya bunları alamıyor muyuz oğlum? Şş, kanka bak. Kanka. Aa çok acıyor.
<laughs> Hadi gel. Dur bir dakika, arabayı güçlendirmemiz gereken az geri arabayı şimdi. Bak, tut böyle. Ön barikat yapacağız ki kaymasın.
Kaymasın abi, bir dakika. Ay lan. Ya.
Yo, o tankı koyma, o tank.
Hı. Bak da bak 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 bak. Öne nasıl barikat kurdum. Maşallah subhanallah. Çok güzel oldu.
Aa, bu ne?
Aa onlar şey oldu. Godzilla ve ana. Bekleyin la, ben şöyle koyacağım. Babam çalışacak mı? Kodum gitti.
Teker bu mu?
Hazır mısın?
Dur şunu çıkarayım ben. Aa, bu değil. Heh, bunu çıkarayım. Aa oldu bu.
Ben de o sıra sesini arttırayım azıcık bunun.
Aynen.
Çalışmıyor bu, bir dakika. Tekerlekler ters dönmüş. Çarpmış tekerlekler, bir dakika gel bak. Heh, düzeldi.
Bak bu ne?
Oğlum ikide bir arabanın direksiyonu çarpılıyor, tekerlekler çarpılıyor.
Son in. Atla.
Bu sefer olmaz. Ben kullandım çok oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Basıp gidelim hadi bakalım. Biz de yola bakalım o sıra. Az şöyle bir türküler söyleyelim. Ben sevgiden ders aldım. Oldum evlatlarım.
Bu kadar yavaş gidiyor araba.
Araba yavaş gidiyor mübarek.
Oğlum bu kadar yavaş gitmemesi gerekiyor.
Arabanın tabii önüne koyarsın öyle şey. Baksana arabanın şeyi benziyor. Toros'u benziyor.
Oğlum radyatör kötü lan. Bu radyatör kullanmam. Eskisini getir.
Eskisi nerede? Biz neredeyiz oğlum?
Eskisi ta şeyde kaldı ya. O evin orada.
Vallahi yapacak bir şey yok, kullanacağız.
Hayır olmaz. Çok yavaş gidiyor araba. Yürü eskisini almaya.
Tamam.
Ben bekliyorum seni. Evin yanında o yer yerinde hemen arkasında.
Duramıyor. Araba gidiyor. Allah araba kaçtı. El freni çekmeyi unuttum tabii. Şöyle. Evet. Bu böyle kaldı ama olsun gari, ne yapacağız? Dönmüyor da. Sıkışmış. Oğlum bu radyatör sıkıştı. Birader bu radyatörü ne yapacağım?
Boş ver.
İçeride kaldı ama.
Boş ver, boş ver, bir şey olmaz.
Şunun kapısını açalım da.
Ben gidiyorum.
Hadi geliyoruz harika kanatlar. Şimdi sana çakacağım 5 kanatlar. Geliyorum lan. Hadi bin.
Bas.
Ula benzin az değil mi, değil mi lan? La benzin nereden anlaşıldı bunun? Ben yola bakmayacağım, buraya bakacağım. Yola bakmazsam tabi uçurumdan uçabilirim. Ona lan. Emo. Stop ediyor.
Ya çek yana çek.
Duramıyorum.
Niu, ni, niu. Niu, niu, niu. Oha, AK-47 ne yapacağım onu lan? Hurra! Allah Allah, bıçım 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 bıçım.
Ya sen de bir bok yapamıyorsun.
Şimdi ben sana yaparım ama. Gel lan Sprinter.
Tamam lan al hadi.
Aa, çok hızlı bu. Helal olsun maşallah subhanallah. Gel şunları bir koyalım da. Yoksa bir yerimize girecek.
Ayhan şey yap, buraya çek. Burada benzin koymak için alanlar var. Benzinlik bura.
Tamam. Evet hemen.
Buraya yanaştırsan arabayı.
Hayır.
Benzin buldum.
Benzin buldum mu? Tamam.
Benzin buldum, su buldum.
Evet tamam, hemen geldim arkadaşlar. Şöyle. Evet hayır.
Ayhan Roblox cipsi buldum bak.
Hayır lan. Kaç lira? Ben Roblox.
Evet. Petrole hoş geldiniz. Kaç litrelik istersiniz?
Ben istemiyorum canım. Neredesin? Gel buraya. <laughs> Uy, şöyle. Bu anlamsız bir içerik ama üzgünüm. Oh! <laughs> Çok güzel. Şöyle.
Kanka bu gaz. Kanka benzine bak benzine. Kanka yapma yapma yapma. Çek onu.
Yani
Ya ne güzel sınırsız dolduruyordum ya.
nasıl dolduruyor biliyordun? Sınırsız. Sınırsız diye bir şey mi var?
Kanka dur, dur bir dakika. Bunda da 10 litre var. Oha kanka 10 litre, 20 litre benzinimiz var.
Şöyle şunu da üste koyalım. Kankam buraya otursun.
Kanka 20 litre benzinimiz var.
Kanka al sana oturacak yer bak. Nasıl?
Kanka 23 litre benzinimiz var.
Kanka üste otur. Sen üste otur.
Kanka şunu ye lan ye ye. Onu ye. Acıkmışsındır sen ye.
Ne yiyeceğim?
Roblox cipsi bak burada bak burada burada.
Yiyemiyorum onu ben.
Bunu ye.
Nasıl yiyeceğim?
Ben de yerim. Aa kafana vur.
Hadi üst. Al otur gel. Otur üstüme. Oturdun mu?
Hadi bas. Oturdum oturdum.
Düşme. <laughs> Bir düşüyormuş.
Aa! Ay yan tarafta ev var.
Selamünaleyküm.
Boş ver hiç yok. Boş ver yürü devam et hiçbir şey yok.
Bakayım bir dakika bak. AK var lan.
Bana mı öyle geldi? He, tabanca var bak.
Kanka bana yiyecek getiriyorum.
Silahı bir düzeltebilirsem.
Kanka tamam boş ver. Boş ver kanka bas. Bas kanka.
<laughs> Bak bak ya. Ay.
Evet yürü.
Oğlum ben bunları nasıl sıkacağım?
Kanka sen bırak oraya, ben sıkarım onları.
Evet. Evet arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Özel bir mermi. Arkadaşlar hemen bir dakika, pardon. Çok aşırı pardon. Oyun hataları ve hatalarından dolayı oyun bug'a girdi.
Kanka yardım. Yardım şu altındakini gebert.
Mermi kalmadı.
Boş ver ben yani gebert şunu.
Evet. Bütün uğraşlarım sayesinde
Gel kanka bütün uğraşların amacını alacak vereceğim sana.
mermi zaten şarjım bitti. Bu ne?
Gel. Gel buraya.
Son en sonunda.
Aynen al. Bu ilk yiyeceğin. Bu da ikinci. Al.
Paşam. Yat ya yat, serilmiş ayı.
Kanka al. Al da elma at bunu ye.
Anne nerede?
Ya boş ver ya.
Ben oturayım. Sen sür.
Tamam.
Bunu nasıl oturuyordun ha? Oha lan. Zevkli ama ha. Taktiğe bak. Düzgün sür Mr. Beast, Mr. Bean'im ben. Arabayı kontrol etmiyorum. Arabayı otomatik pilotla. Gece oldu, ben yolu görebiliyorum. İleri git oğlum, ileri git.
Ben de. Kanka o arkada bir tane benzin var ya, o benzini şey için harcayacağız. Adını
Ters.
köprü için.
İçeride bir var sanırım. Zaten köprü yok ki artık bunda, şey var, denizden geçiyoruz kanka.
Yani işte 5000'deki köprü için kullanacağız.
5000'e gidebilirsek inşallah. Amin.
2000, kanka
Amin. Ya kanka ya, arabayı ters takla attırdın.
Abi bak şu yardım etti ha. Buna dua edelim. Azıcık şöyle kıştan. Lan. Şöyle popodan kaldır. Gel.
Ay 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 ay.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bekle lan şuraya oturayım ben bir. Oldu deme. Oğlum. Ne yapıyoruz bize be?
Seni.
Araba baka girdi ya. Oğlum.
Baba, baba beni nasıl
Ben sana iki tane araba alalım dedim. Ben sana iki tane araba alalım dedim.
Benzin mi var? Benzin mi var?
Abi benzin. Bir dakika ya, bu benzini oraya onun için kullanmayalım. Sen bir benzinle kaldırabiliyordun bunu değil mi? Deneyelim. Ana benzin akıyor. Benzinin yarısı aktı. Sardı. Ne yapıyorsun Sardı bay?
Burada iki tane çevirdim çıktı.
Nasıl çevirdim ben çevireyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya basacağım çekelim.
Bu ne oğlum, ben bunun üstüne oturacak mıyım?
Aynen gel bunu otur. Gel bunu oturalım.
Ya sabır ya. Ya sabır ya.
Gel bunu otur.
Ya sabır, bu ne çıkar? Ben bunu açacak mıyım? Kazık mı la bu?
Kanka bana da bu çıktı lan, bu çıktı. Bu ne amına, bu ne? Bu ne?
He.
Bunu kafama mı sokayım? Gel gel al.
Ben ne yapayım bunu gaz...
Ben TNT istiyorum. TNT, TNT.
TNT için o kadar şeyimiz yok. Ama birazcık ilerleyebilirsem neredeydi? Birazcık ben ilerleyeceğim arkaya doğru, orada belki bulabilirim. Görüşürüz kanka.
Arkadaşlar video galiba bitti buralarda.
Hayır bitemez. Oha, arabayı ne yapıyorsun ya?
Araba ters döndü. Ters döndü yapıyor. Düzeltemezsek video bitti.
Bitemez. Ben varım lan. Bitemez. Lan sıkıştım.
Oh, ayağım da sıkıştı. Araba da ters döndü. Oh.
Lan nasıl ineceğim?
Oh yandan, oh yandan, oh yandan. Bu ne, bu ne, bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Lan indirin beni.
Dur sen gibi keseceğim.
Ne oluyor? <laughs> Hayır. Kapatın. Dönerci Lovan.
Allah.
Azalıyor. Oha!
Tada, döner oldu. Arkadaşlar video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Abone olun, like atın.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Araba ters döndü. Ayağım buraya girdi. Ayağım döner oldu.
Yani öbür
Video bu kadar.
bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup yandan ve soldan çıkan kartları da izlemeyi unutmayın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bu arada like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Çok güzeldi. Bye.